Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde sizlerle trigonometri ile ilgili çeşitli sorular çözeceğiz. İlk sorumuzu görelim. iki sinüs x eksi üç kosinüs x bölü sinüs x artı iki kosinüs x eşittir üç bölü iki olduğuna göre tanjant x ifadesinin değeri kaçtır? Alalım sorumuzu. üç bölü iki dedik. Şimdi öncelikle bir içler dışlar çarpımı yapalım. altı kosinüs x eşittir üç sinüs x artı altı kosinüs x. Bunu bu tarafa alırsam, e, altıyı da bu tarafa atarsak on iki kosinüs x. Her tarafı kosinüse bölersek ki e, sinüs bölü kosinüs tanjant olduğuna göre on iki olarak buradan bulmuş oluruz. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkı olacaktır. <clears throat> Alfa dar açı olmak üzere sinüs alfa eksi kosinüs pi bölü iki artı alfa eşittir sekiz bölü beş olduğuna göre kotanjant üç pi bölü iki eksi alfa ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi bunu alalım hemen. Sinüs pi bölü iki artı alfa eşittir sekiz bölü beş dedik. O halde sinüs alfa eksi, burası ne yapacak? E, artı olacak. Sinüs alfa eşit sekiz bölü beş. iki sinüs alfa, o halde sadeleştirirsek sinüs alfa eşit dört bölü beş. E, buna uygun olan bir dik üçgeni çizelim. Şöyle. Alfa diyelim. O halde ne olacak? E, üç, dört, beş üçgeni olacak. O halde buradan kotanjant üç pi bölü iki eksi alfa istenmişti. O halde bu nedir? Tanjant alfadır. O halde bu da neye eşit olacaktır? Tanjant e, dört bölü üçe buradan eşit olarak bulunmuş olacaktır. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkı.
Sinüs kare x eksi kosinüs x eksi bir bölü bir artı kosinüs x ifadesinin en sade şekli hangisidir? Bölü bir artı kosinüs x dedik. Şimdi sinüs kare x yerine bir eksi kosinüs kare x yazabiliriz. Bölü bir artı kosinüs x. Ee, birler gitti. O halde ne kaldı? Eksi kosinüs x eksi kosinüs x bölü bir artı kosinüs x. Bunu e, eksi kosinüs x parantezine alalım. O halde ne olacak? Kosinüs x artı bir bölü bir artı cos x. Şunlar götürünce demek ki sonucu eksi kosinüs x olarak bulmuş olacağız. Sorumuzun cevabı A şıkkı olacak. bir artı sinüs x bölü bir eksi sinüs x, eksi bir eksi sinüs x bölü bir artı sinüs x bölü bir artı tanjant kare x ifadesinin en sade şekli hangisidir? Öncelikle bu ifadede bir payda eşitleyelim. bir artı sin x bölü bir artı tanjant kare x. O halde bir artı sin x, bir eksi sin x ile bunları paydalarını eşitleyelim. Ee, buradan ne gelecek? bir, şöyle yapalım. bir artı x'in çarpınca iki sin x artı sinüs kare x. Gelelim şuraya. bir eksi sin x'ten e, eksi bir, eksi ile x'ten artı, önünde eksi olduğu için iki sinüs x, yine eksi ile